Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü Kur'an dersimizde Fatiha suresini anlatacağım. Fatiha suresi her namazda okunan Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İlk başında elif var. Devamında lam geldi. Okuyoruz. El hem dü lil lahi. Çünkü lafzatullah'ın şeddesi var. Tekrar okuyalım. Lil lahi Rab bil Rab bil. Benin de şeddesi var. Bir öndeki harfi R harfi şeddesine bağlıyoruz. Devamında lam harfi geldi. Rabbil a. Ayın harfinin önünde elif var. Bir elif uzatılır. A, L, Mi, N. Mim harfinin uzatan Y var. Bir elif uzatılır. R harfinin üzerinde şedde var. Er, Rah, Ma, Ni. Er, Ra, Him. Eğer burada durursak, Rahim diye durursak bu hareke düşer. Harekeyi kullanmayız. Yani duruşlarda hareke üzerinde duruş yapılmaz. Devam edersek, durmazsak Er, Ra, Hi, Mi diye devam ederiz. Ma, Li, Ki, Yev, Mi, Ti, Ni.
İ, ya, ke, ne, bu, dü ve İ, ya, ke, nes, te, in. Durulduğu zaman nesta'in diye bağlar dururuz. Durmayacaksak nes, te, inu diye harekeyi kullanarak geçiş yapılır. İh, di, nes, sı, ra, dal. Geçiş yapılıyor. T'yi leme bağlıyoruz. Müs, te, gim. Bağlayıp durduk. Sıra, dallezine, en, am, te. Kur'an-ı Kerim okurken mutlaka teker teker, tane tane okuyalım. Harfleri birbirine karıştırmayalım. Mutlaka harfleri telaffuz ederken hata yapmadan okumaya gayret edelim. En, am, te, a, ley, him, gay, ril. Buradaki R buraya geçiş yapar devamında. Gay, ril, mağdubi, dat. Bazıları buna me'zubidir. Kur'an-ı Kerim'de zu diye bir harf yok. Mağdubi, a, ley, him ve let dal, lin. Burada iki tane şedde var. Bir datın üzerinde şedde var. Ondan önce lam var. Lam elif var. Bu lam elifi lam üzerinden data bağlıyoruz ve let dal datın üzerinde uzatma işareti var. Dört elif çekilir. Ve let dal lin. Durduğumuz için burada bağlayıp dururuz değerli kardeşlerim.
En'am suresi 155. ayeti kerimede sevgili Allah'ımız şöyle buyurur. İşte bu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Yani Kur'an-ı Kerim'dir. Öyleyse ona uyun ve sakının ki merhamet olunasınız. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.